TR dıana birincisi bu arada Yunus. Söyle kanka ürünleri.
Devam yapma ya da dur. Tamam tartacağım. Büyücülüğe gir, büyücülük.
Tamam.
En alt iki sağdakini seç. Mutlak odakla diğerini seç. Kaydet. Yoru yorum yaparsa ne olur? Nasıl espri ama?
Kanka AFK kalmak istiyorum. Aa! Aa! Aa!
Kanka
Bu ne lan?
Beyler beyler bütün takım.
birazcık ara verdim. Bilgisayarımın üstünde sinekler var.
Bütün takım. Bir şey söyleyeceğim. Yunus'u linçleyebilir misiniz? Hepini hep beyazdan. Her like'da Yunus'u bir kere daha linçleyeceğiz. Öyle esprim olur. Bok gibiydi. Ben linçledim tamam. Benim siktim.
Mal.
Tabii ki aynı şey çıkıyor.
Kötü adam.
Sıçtan çıkan boktan daha güzel koku çıkardı. Anladın mı?
Yunus kanka 4 kişi üstüne oynuyor. Ne düşünüyorsun?
4 kişi üstüme oynayabilir. Bu zamana kadar zaten 9 kişi üstüme oynadı. Hepsini taşırım.
Yapmıyorum bak, Yunus direkt yazmış. Normalde ben yazıyordum ya.
Biz her maç yazıyoruz abi.
Adamsınız lan. Beyler gelenin var ya hayatı kararır. Buradan şuradan çıkacak adama aşk olsun.
Blue'undayız desene. Blue'undayız desene. Blue'una gelsene.
Gidip onlar da bizim Blue'ya gitmiştir. Ne olacak? Başka bir şey olmamıştır. Aha geldi geldi.
Çek. Çek.
Beyler vurun kahpeye, vurun kahpeye.
Allah seni kahretsin. Çek, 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 çek.
Vurun kahpeye, vurun. Lan lan ben hayatımda bu kadar eğlenmedim ya lan.
Mal.
Valla siz bir başkasınız beyler.
Ne lan?
En çok ben.
En çok ben... Yo ayrımcılık yok. Herkese eşit seviyorum.
Ya boş yapma Ali.
Demir vurma <laughs> Demir manyak Demir.
<laughs> Ben vuracağım, konuşma.
Çalacak.
Allah.
Yunus çek.
Ağzını
Neyse.
At.
O ne? Helal lan.
Flash yok.
Çekmem yok, çekmem yok. Yeni geldi.
Herhalde ama.
Öldük.
Peki ben flash vuruş atacaktım zaten.
Mavim duruyormuş lan.
Neyse. NT diyelim bro.
3 level oldu lan
Canım sağ olsun
<laughs>
herif.
be. Olsun canın sağ olsun.
Tekrar, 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 tekrar.
Benim çekmem yok,
Canım.
Canım sağ
benim mana yok.
Kanka bir şey diyeceğim.
olsun.
Ha.
Canın sağ olsun. Ben 31'de çekerim.
Oğlum kontrol sistemi aldın diye yanlışlıkla ah be. Kanka Yasuo bir kill önde başladı ya senin yüzünden Ali.
Ah bu ne lan? <laughs> Neyse 3 level olalım ya.
Bir daha geleyim mi Yasuo'ya? Yasuo'nun ayarlarıyla oynuyor Yunus. Beyler beyler çaldı.
<laughs>
Arkadaşlar çaldı, redimi çaldı.
Şako, şako burada lan.
Canım sağ
Abi kaç.
Şako burada.
olsun. Ali harbiden ama burada canım sağ olsun.
Kanka nesi sağ olsun, adam beni damattı gidiyor ya.
Bu arada oyun başında bu kadar öldüğüme bakmayın. Ortalarda teklemeye başlıyoruz bile. Bir de ben bir çay molası vereyim, edite <laughs> birazdan devam edeceğim, tamam mı?
Çek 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 çek.
Bizi şeye çekiyor.
Arkadaşlar bana giren hepimize de girdi.
Bizi
Şurada şey var, şurada şey var, şurada şey var.
Fark etmez.
Şimdi bir kabul edelim. Bana giren hepimize de girdi.
W attı.
Oğlum Nautilus niye agresif oynuyor lan? Böyle bir kafa mı var? Agresif Nautilus soloda.
Damla. Dev. Annesine vur. Evet.
Bye bye. Oh, what the
Yani.
Kaçamaz.
hell? Abi burada lan.
Burada burada çek orayı, çek orayı, çek orayı.
Hayır, hayır.
Kazik geldi.
Aç oradan. Aç oradan. Bak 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 izle.
Yunus. Benim hızlıca bir Blue'yu dönmem lazım kanka.
Mal.
Gank atayım mı o sırada sana abi?
Hı.
Şunu alayım, gank atayım mı?
Nasıl da canımı bir bıraktım topalın.
Bu ne lan?
Yok gerek yok. Sen biliyorsun ya.
Sıçradı aldım, sıçradı aldım.
Level'a geri düşme.
Salak bu. Kaç.
Yasuo yok SS.
Kaç kaç kaç. Abi şu mallardan Instagram'ını tanıtma, mal mal şeyler paylaşıyorlar.
Arda shitpostçu abi. Bunu biliyor muydun?
Shitpost yerde.
Yunus kesebilir miyiz gelsem?
Gerçi bıraktı. Keşke topu çarpmış.
6 yok kanka, bunu hiçbir şey yapamayız.
Oğlum benim postlarım 5 beğeniyor işte, 5 beğeniyor. Ben 5'te sabit kalmasını istiyorum.
Sen 4 olsan 6 olsan
Ya canın sağ olsun be.
Anam fazla.
Canın sağ olsun.
Kazik'te girme.
Bana bir fener atala şuradan geçeyim gideyim amına.
Merhaba.
Uy, hoş geldin kral.
Ulan.
Ulan ben ağladım şurada hüngür hüngür
Senin kime benzediğini buldum.
Kazik yapma.
ağladım kan nerede diye.
Lan. Lan. Lan.
Öldün mü?
<laughs>
Kanka o zaman ben şurada bir base atıp geleyim, Kha'Zix soloda.
Canın sağ olsun.
Abi ya adamlar hiç utanmaları yok la. Bana karşı 2v1 atıyorlar. Ki Yasuo'yu takası yendiydim ne güzel la. Genç çok kötü oldu benim için.
Ay,
Kanka bunun canı yok.
Alsaydık lan.
thresh
Hadi.
Aha lan bu.
gördüm kanka.
Bu açık. Oy.
Ah.
Oğlum yeter lan.
Sen misin ile cam no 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 ben kalbin dev kisacı.
Beş yardım git git git. Gel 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 gel.
Helal.
Ya. Tamam bence gitmemiz.
Ağzına sıçayım şunları şuraya koyma.
Hadi dikkat ha.
Tamam tamam gitme.
Şakoyla Tibu.
Bir şey diyeyim mi? %100 gameplay, %100 kolsuz dıana oynuyorum. Oo. Oo, Yunus da %100 gameplay thresh oynuyor.
Gel.